Sevgili takipçilerim, bağ budama işlemleri başladı. Buduyoruz. Şunda geçen sene yatırdıklarımız bayağı büyüdü. Bu sene böyle az budadık, gelişecek. Bu sene pek yatıracak devek yok. Yer yok. Bak şu da geçen sene yatırdığımız. Bu da canlandı. Şundan şuna transfer ettik. Şura boş ama seniye. Orada da babamla kuzenim. Ona da bağ diyorlar.
Oğlum sen şu bırak da şeyin kessin hemen ya.
Hangi?
Başka var mı?
Hangi bırakayım?
Şunu böyle bırak.
İsmail ikinci karıktasın. Daha öğrenemedin mi ablasını?
Ya öğrendim pis ya. Seninki gibi değil ki.
Niye?
Gel her yeri dal.
E bizim de he, bu demek bu her tarafı dal olur.
Ha?
He, demek bu her tarafı dal olur.
Ya.
İşte bir elden çıkmadığından, her sene başka insan budadığından.
Testere nereye koydun bunu?
Ara işte onlarda.
Halam görse ne kadar sevinir. Halam görse ne kadar sevinir.
Bunu mu keseyim?
Ya, hı.
Bıraktın mı?